Merhaba bugün 6 Şubat Cuma ben Faruk Çalışkan Anadolu Ajansı'nı dinliyorsunuz. Jeffrey Epstein adlı Mossad ajanının çok sayıda ABD başkanına, bakanına, senatörüne dünyanın en zengin insanlarına sapkın zevkler için hizmet verdiği iddiaları insanın aklına şu soruyu getiriyor. İsrail ABD dış politikasını böyle mi etkiliyordu? Listedeki Bill Clinton'dan listedeki Donald Trump'a yani bugüne kadar hesaplarsak 34 yıl ediyor. Trump'tan önceki başkan Joe Biden da zikredildi en son. Bu başkanların hepsinin de İsrail'e dokunmaktan, mesafe koymaktan çekindiklerini gördük hep. Gazze'deki soykırım sırasında sadece ABD'de değil Avrupa'da da birçok devlet İsraili eleştirmekten özenle kaçınıyordu. Kendi halklarının protestolarını da en sert şekilde bastırıyordu. Epsi'nin birçok Avrupalı siyasetçiyle de ilişki içinde olduğunu görüyoruz. Amerika haberleri müdürümüz Can Hasasuya katıldığı için teşekkür ediyorum. ABD dış politikasına şimdi böyle bir gözle bakmanın vakti gelmedi mi? Öyle bakınca neler görürüz? Baruk Çalışkan İsrail lobisi bugünkü İsrail devletinin sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde değil dünyada diğer ülkelerle bütün ilişkilerini düzenleyen, etkileyen, yönlendiren İsrail lobisi şüphesiz dünyanın belki de en organize ve hacmiyle temsil ettiği nüfusla orantılandığında en etkili e, gruplarından bir tanesi. E, bu e, Jeffrey Epstein meselesi belki de bu örgütlü yapının kullandığı vesilelerden sadece bir tanesi. Biliyorsunuz yani nüfusları İsrail'in çok az dünyanın farklı ülkelerinde yaşayan e, Yahudi kökenli e, o ülke vatandaşlarının sayısı başka bir sürü milletle karşılaştırıldığında e, gerçekten de çok küçük bir rakam ancak bu nüfusa oranla çok büyük ekonomik faaliyetlere sahip ve etkiye sahip. Bir gruptan bahsediyoruz. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki İsrail lobisi buradaki lobicilik çalışmaları seçim ve siyasetin önemli bir unsuru olduğu için burada da APEC olarak kısaca bildiğimiz burada İsrail'in Amerikan hükümetlerinde Amerikan siyasetinde desteklenmesini sağlamaya yönelik faaliyetleriyle bilinen Yahudi iş adamları topluluğu var. Şimdi bu bizim bildiğimiz legal, alenen, yürütülen ve herkesin de aslında bildiği çalışmalar. Bu legal çalışmalar içerisinde de kimi zaman bu grupların e, çalım attıklarını görüyoruz. Ne demek istiyorum bundan? Yani e, legal olarak çalışılan bir alanda e, bizim burada e, lobicilik dediğimiz faaliyette bir seçim sırasında aynı seçim bölgesinde hem cumhuriyetçileri hem de demokratları destekleyebildiklerini görüyoruz. Yani taktik uyguluyorlar. Aslında biz şu partiyi tutuyoruz, dan öte bir taktik kullanıyorlar. O da nasıl mesela bir seçim bölgesinde bir cumhuriyetçinin veya demokratın kazanmasını istiyorlar diyelim. E, karşı taraftan da e, bir onun bir diğer aday var, bir e, demokrat aday var. O demokrat adayın güçlü olanı kendi iç seçim sisteminde mesela öne çıkarsa kendi istedikleri aday kaybediyorsa onun altındaki daha zayıf birisini de destekliyorlar. Dolayısıyla kafaları karıştıran bir muadele, bir karmaşa içerisinde ama çok titiz ve hassas yürütülen bir takım çalışmalardan bahsediyoruz. Bu günümüz İsrail devletinin dediğim gibi etki unsurlarını kullanarak bu ekonomik olabiliyor. İkinci hakim oldukları alan medya ve bu bir sır değil. Dünyanın dört bir yanında sahip oldukları, doğrudan ve dolaylı sahip oldukları medya kuruluşlarıyla e, bu farklı toplumların algıları, İsrail'le ilgili algısını, İsrail'in ilgilendiği konular ve ülkelerle ilgili o ülkedeki algıları şekillendirmeye, yönlendirmeye, değiştirmeye e, çok muktedir. E, bir takım medya kuruluşlarının sahipleri, e, kimi zaman İsrail kökenli ise de gene dediğim gibi dolaylı olarak <laughs> İsrail lobisinin desteklediği organizasyonlar. Şimdi bunlar pastanın büyük bölümünü teşkil ediyor. Yani parayla, e, medyayla e, yapamadıklarını, edemediklerini işte farklı bir takım bu sefer ne oluyor? İsrail devletinin kendi diplomatik e, misyonu devreye giriyor. Diplomatik misyonundan sonra askeri misyonu giriyor. Askeri misyonla birlikte belki de istihbarat ve diğer e, dallı budaklı güvenlik teşkilatı İsrail'in. Temel olarak bu şekilde çalışıyor bu mekanizma. Dolayısıyla bunun askeri tarafı var, sivil tarafı var. Sivil sadece İsrail'de değil, dünyanın pek çok ülkesinde olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde de e, yasal, sivil e, yapılanmalarla burada İsrail'in e, çıkarlarına yönelik bir takım e, politikalar izleniyor, stratejiler güdülüyor. Şimdi bu Epstein meselesi, başından beri biz bunu e, sizinle kaç program yaptık hatırlamıyorum artık Faruk Çalışkan. E, son 3 yıldır e, Epstein davasını biz e, durmadan gündeme getiriyoruz. Yeni dosyalar çıktıkça, yeni detaylar ortaya çıktıkça kamuoyuna biz bu olayı hatırlatıyoruz. Neden yapıyoruz böyle bir şeyi? Çünkü zaten... Dosyanın ilk açıldığı 2005 yılından bu yana ortaya konan ilk veriler, medyayla paylaşılan ilk bilgilere de bakıldığında bu örgütlenmenin çok ciddi bir takım karanlık planlamaların peşinde olduğunu anlıyoruz. Şimdi listeye bakıyoruz. Biz e, bu programı yapmadan evvel tabii biz de haberlerimizi gözden geçiriyoruz. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nden Bill Clinton, şimdiki başkan Donald e, Trump, Al Gore, eski ABD başkan yardımcısı, Bill Richardson var mesela eski uh, New Mexico valisi, uh, Larry Summers uh, eski Hazine Bakanı, uh, Steve Bannon eski Beyaz Saray strateji sorumlusuydu. Hapse atıldı, daha sonra çıktı şimdi podcast yapıyor. Ve Hillary Clinton uh, eski Dışişleri Bakanı uh, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve eski ABD Başkanı Bill Clinton'ın Eşi. Dolayısıyla hani bir Amerikan siyasetinin içinden geçmiş bu örgüt. Hepsiyle ya fotoğrafı var ya bu belgelerde bir şekilde ismi geçiyor. Uluslararası siyasete bakıyoruz. İsrail'den eski başbakan Ehud Barak var. Ehud Barak'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yatırımlarıyla ilgili kendisine danışmanlık yapmış Epstein. Ee, ve dahası işte Orta Asya'dan Rusya'ya, oradan Afrika'ya kadar birçok ülke lideriyle diplomasi yürütmesinde yani Epstein gibi bir profil e, cinsel suçlardan sabıkalı Amerika Birleşik Devletleri'nde buradan hüküm yemiş bir insan e, düşünün böyle uluslararası siyasette basbaya uçağa atlamış devlet liderleriyle gitmiş oturmuş kalkmış onlarla bazı görüşmelerde bulunmuş. Prince Andrew Birleşik Krallıktan Biliyorsunuz kraliyet ailesinden Epstein'le yakınlığıyla bilinen bir isim ve bu gene dosyalardaki fotoğraflarda yeri vardı. Ee, pozisyonundan ayrılarak e, burada Amerikan kongresinde hatta gelip e, ifade vermesi bekleniyor. Peter Mendelssohn gene Birleşik Krallık'tan eski e, kabine temsilcisi. Dolayısıyla da yani uluslararası siyasete de bakın Norveç'ten e, isimler var. Ya Slovakya e, Başbakanı, e, Can Bey, Slovak... Slovakya Başbakanı anıldı. Joe evet. Biden'ın adı geçti. Evet, bir evet. önceki başkan. Şimdi dış şuna politikaya dikkat bir etmek yansıması gerekiyor. vardır herhalde bütün bunun. Tabii. Ben şimdi bu isimleri niye sarıyorum? Ben bunlar suçludur veya değildir noktasında değilim. Ancak Epstein'le ilgili yürütülen soruşturmada Epstein profilinde bir adamın görüştüğü isimlere bakınız diyorum. Yani bu adam Başından beri söylediğimiz şey neydi? Bu sadece kişisel bir sapkının kendi sapkın emellerini tatmin etmek için kurduğu bir çark değil bu. Bu çok daha büyük bir hedefe organizasyona hizmet için profesyonel bir şekilde, ısrarlı bir şekilde kurulmuş ve faaliyetleri sürdürülmüş bir casusluk şebekesi. Yani bunu söylemek için benim Amerika Birleşik Devletleri mahkemelerinin veya başka bir yerin bana bir done vermesine gerek yok. Böylesine büyük bir teşkilat, bu kadar geniş erişimli bir oluşumun e, şüphesiz bir kişinin kendi dediğim gibi sapkın emellerinin çok ötesinde hedefleri olduğu çok aşikar. Yani bu isimleri haritanın üzerine koyun ve bakın deyin ki yani bir insanın buralarla bu işlerle ne ilgisi olur dersiniz değil mi? Dolayısıyla Epstein meselesi böyle bir şey ve bizim başından beri, bunu Türkiye'deki Adnan Oktar vakasıyla karşılaştırmıştık. Değil mi Faruk Çalışkan? Yani çok benzer bir takım yöntemler kullanılıyor. Çok benzer bir karakter kendi boyunu aşan bir takım ilişkiler yumağı içerisinde karanlık bir takım işler çeviriyor. Ve dolayısıyla da nihayetinde devlet bu grubun üzerine gidince oradaki bütün pislik ortaya çıkıyor. Türkiye'de Adnan Oktar meselesi nispeten e, çok daha gün yüzüne çıkartıldı. E, bununla ilgili ayrıntıların üzerine gidildi, örgüt çökertildi, hepsi içeri atıldı. Sorumluların duruşması, incelemesi devam ediyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu Epstein meselesi ve kim bilir daha bağlantılı olduğu bunun gibi nice diğer başka oluşumlar hala gün yüzüne çıkmış değil. Bugün hala biz işte Türk medyasını özellikle takip ettiğimde orada diyorlar ki ya işte bahsetmek istemiyoruz. Dosyalarda e, bu çocuklara, genç yaştaki kızlara yönelik istismarla ilgili çok iğrenç şeyler var. Onlara girmek istemiyoruz ya. Zaten onu öne koyup asıl konuyu arkasında neredeyse gizliyorlar. Yani burada konuşmamız gereken burada zaten bunun bir sapkın bir e, yapılanma olduğu çok açık. Bunu Amerikan yasaları zaten hükmünü de vermiş e, ve e, bununla ilgili de mahkeme sonucu var. Bununla ilgili kimsenin şüphesi yok. Burada havada kalan yani fotoğraflar yayınlanıyor, dosyalar ya yayınlanıyor. Biz bu dosyaları gazeteciler olarak açıp bakıyoruz. Yani milyonlarca belge say say bitmiyor, bak bak bitmiyor. İnceleyip bunları birbiriyle ilişkilendirmek, oradaki dokümanların e, birbiriyle ne ilgisi olduğunu ortaya koymak, başka Örgütlere, kişilere götürüp götürmediğini hesaplamak için çok ciddi bir uzmanın, uzman kadronun çalışması gerekiyor. AI kullanılıyor deniyor şimdi e, bu dosyaların e, tasnifinde ve incelenmesinde. Dolayısıyla da burada sanki bir böyle sis e, bulutu taktiğiyle e, muharebe meydanını birbirine katmaya çalışan birileri var asıl mesele böylesine yani sadeleştiriyoruz pay ve paydaları sadeleştirdiğimizde o koca rakamdan geriye 1 bölü 2 kalıyor. Bu 1 bölü 2 ne? Burada yasa dışı uluslararası bir suç örgütü var ve bu suç örgütü kesinlikle istihbarat toplama üzerinde şantajı organizasyonun merkezine koymuş durumda. Herkesle ilgili her türlü belgeyi ve bilgiyi topluyorlar bu belgeyi, bilgiyi onlara kim toplattırdı, kiminle paylaştılar, ne şekilde bunu ilettiler bilinmiyor. Yani biz şu anda mağdur e, kadınları biliyoruz, hepsini biliyoruz, e, ondan sonra eşini biliyoruz. Bunun dışında bizim bir tane sizin bildiğiniz suçlu var mı, isim var mı, kamuoyuna açıklanmış birisi var mı, bir hedef var. Günah keçisi o da intihar etti deniyor. Şimdi onunla, evet, onunla ilgili, ilgili de, bugün... de şüpheler var. Evet. Siz ne ne Şu, şüpheden yaptınız? Yani bugün işte e, biz de bunun haberini e, yazıyoruz. E, i̇zleyicilerimiz ve okuyucularımız oradan da takip edebilirler detaylarını. E, Epstein'in tutuklu olduğu hapishanede New York'taki hapishaneye e, giren birisinin video görüntüleri yeni ortaya çıktı. Dolayısıyla bu esrarengiz kişinin kim olduğu ne amaçla oraya girdiği, Epstein gerçekten intihar etti mi, yoksa intihar etmiş gibi gösterip e, onu o şekilde bu karmaşanın içerisinden sıyırıp aldılar mı, onu bilmiyoruz. Dolayısıyla da e, bu konuyla ilgili aydınlatılması gereken konular hala karanlık. Hala kamuoyu e, Epstein'in ne için, kimin için, ne şekilde çalıştığıyla ilgili detayların hiçbirisini bilmiyor. Bununla ilgili bizim elimizde hiçbir bilgi yok. Varsa yoksa Trump var mı, Clinton var mı, şunun kafası çıkmış arkadaki fotoğraftaki şey olabilir mi? Filan gibi böyle fotoğraflar üzerinden yüzeysel işin özüne dokunmayan bir laf kalabalığı var. Bu laf evet kalabalığınız... biz şimdi bu e, işin özüne şöyle girdim o zaman. Sapkın zevkli ve hizmet veren bir adam var. İnanılmaz bağlantıları var. Ben bir belgede gördüm. FBI'ın görüşünü soruyor Florida'daki bir mahkeme. Hepsinin hakkında o da diyor ki bize göre bu adamı Mossad eğitmiş. Böyle bir cümle okudum ben yani belgelerde. Ee, evet. Şimdi bu adam Mossad'ın elemanı. 2- Sapkın zevklere hizmet veriyor. 3- İstihbarat topluyor. 4- Bu kadar yaygın ve güçlü ilişkiler içinde İsrail lehine politikaları etkilemiyor olabilir mi? Yani bunu bu dediğimiz gibi yani bütün bu verileri arka arkaya koyduğumuz zaman e, bu verilerin ve bu organizasyonun uluslararası bir istihbarat teşkilatının bir kollarından bir tanesi olduğu ayan beyan ortada. Bu bunun şimdi şunu söylemek istiyorum yani istihbarat dünyasında e, işler her zaman göründüğü gibi olmayabilir. Onun için kesin e, hüküm vermek istemiyorum bazı konularda sadece e, o bu flu yerlerin gerçekten bir gün netlik kazanacağını umarak benim burada özellikle üzerinde durmak istediğim konu sizin de belirttiğiniz gibi yani bir takım ilişkiler var hem İsrail ile ilgili şimdi e, Ghislaine Maxwell eşi Ghislaine Maxwell e, Epstein'in uzun yıllardır birlikte çalıştığı ortağı aslında ABD'de çocuk istismarı ve seks ticaretine yardım suçlarından 20 yıl hapis cezasına çarptırıldı ee, günümüzde şu anda ABD federal cezaevi sisteminde e, Florida'da e, cezasını çekmekte Aslında e, iyi hal ve yasal indirimler hariç tutulursa yaklaşık 2037 veya 38 yıllarına kadar cezasının devam edeceği öngörülüyor İngiliz kökenli e, şu anda e, hapiste ve bunun babası çok enteresan bir kişi. Yani siz soruyorsunuz ya bu Mossad'la ilgili mi, faydalanıyor mu, faydalanmıyor mu? Ben somut elimdeki bilgileri paylaşıyorum. E, bunu birlikte karar verelim. Teşkilatın bu istihbari faaliyet içerisindeki bu örgütün yani artık sapkınlığın çok ötesine fersah fersah geçmiş durumda her şey amacı doğrultusunda mübahtır kafasıyla zihniyetiyle hareket eden bir örgütten bahsediyoruz. Bunun cinsellik ve e, reşit olmayan kızları kadınları kullanarak istismar ederek faaliyet güden kolunu biliyoruz. Diğerlerini bilmiyoruz daha. Yani mümkünatı yok sadece bununla yetinmiş olmaları. Dolayısıyla da e, bunu nereden nereden yola çıkarak söylüyorum? Yani şeyin, Epstein'in bu özellikle ekonomiyle ilgili işte para politikalarını bazı ünlülerin yönetmekle ilgili e, bir takım çalışmaları var. Oradan e, paralar kazanıyor, ona paralar geliyor. E, bunun dışında birçok ülke lideriyle görüşüyor, ülkelere ziyaretlerde bulunuyor. Bunların hala neden gerçekleştiğini, bu ziyaretler sırasında neler konuşulduğunu tam detaylarıyla bilmiyoruz. Dolayısıyla da bugün gün yüzüne e, Hasbel kader, bu kızların, bu mağdurların şikayeti üzerine bir bölümüne ışık tutuldu bu organizasyonun. Öyle e, düşünüyorum ki bu organizasyonun çok daha dallı budaklı başka kolları da var. Epstein kilit bir isimdi. Onun ortadan kalkmış olması, sorulan soruların yanıtının aranması noktasında kilit bir isminde devreden çıkartılmış olması anlamına geliyor. Gerçekten öldürülmesi veya ölmüş süsü vererek ortadan e, kaldırılması her ikisi de fark etmez sonuçta tam oyunun bu ipin ucunu. E, bulmak için yürüttüğü çalışmada çok kilit bir isim. Şu anda da dediğim gibi Maxwell'den ve Epstein'den başka elimizde herhangi bir kimse yok. Şimdi e, şeyden dönelim tekrar. E, e, Gaslin Maxwell'in babası kim? Robert Maxwell. Robert Maxwell İngiltere vatandaşı e, bir medya patronu. Birdenbire bir medya patronluğundan e, bahsediyoruz ve bunun çalışmaları uzunca süre dendi ki sahip olduğu medya kuruluşlarını İsrail'in temin ettiği sermayelerle Mossad'dan aldığı paralarla e, satın aldığı kurdu ve burada yaptığı haberlerle dünya kamuoyunu, İngiltere kamuoyunu ve dönemin Avrupa kamuoyunu yani soğuk savaş dönemini düşünün e, o dönemin dünyasını e, özellikle Mossad'dan aldığı e, bilgileri haberleştirerek kamuoyunu yönlendirdiği yönündeki iddialar e, vardı e, kamuoyunda. Peki ne oldu kendisine? Kendisi e, bir tatil sırasında e, denizde ölü bulundu. Tabii gene şaibeli bir ölüm. Tıpkı e, kızın, kızının e, arkadaşı Epstein gibi. O da e, ölü bulundu ve neden öldüğüyle ilgili hala net bir açıklama yok. İntihar etti diyenler var, öldürüldü iddiasında bulunanlar var. Dolayısıyla gizemli bir ölüm, e, bu bulmacanın bir başka tarafında da tekrar e, ipin ucuna ulaşmayı engelleyecek şekilde koptu. Şimdi bu kopuşların ardından e, asıl peşine düşülmesi gereken bu dosya ile ilgili sizin de çok haklı olarak sorduğunuz soru, yani tamam anladık, bu bir basit istismar e, ve cinsel suç. Çetesi değil bunun arkasında başka bir organizasyon var ve bu organizasyon ortaya çıkartılmadıkça daha kim bilir belki kaç alanda ne şekilde yürüttükleri faaliyetler de gün yüzüne çıkmamış olacak. Dolayısıyla da bu konuya belki de en doğru yaklaşım bu olacak önümüzdeki günlerde farklı belgeler bilgiler de ortaya çıkar ancak bunun arkasındaki temel soru hep bu olmalı bu örgütün arkasında kim var ve bu örgüt neye hizmet ediyordu? Dolayısıyla da bunun ortaya çıkartılması hem Amerika Birleşik Devletleri siyaseti hem de dünya siyaseti açısından çok önemli bir konu. Zira bu türden kirli yöntemlerin bazı istihbarat teşkilatları tarafından, bazı ülkeler tarafından, bazı zenginler tarafından ve bazı e, muktedirler tarafından kullanıldığı, söyleniyordu bir şehir efsanesi olarak bu gün yüzüne çıkmış, kendini ele vermiş, deşifre olmuş olaylardan bir tanesi olarak tarihe geçti ve yeni belgelerle de her e, belli aralıkta kendini tekrar e, hissettiriyor, hatırlatıyor bu olay. Amerika Birleşik Devletleri siyasetiyle bir paralellik kurarsak, bu dosyaların yeniden gündeme gelmesi bu sözünü ettiğimiz frekansların sıklaşmış olması acaba Trump dönemiyle ilgili mi sorusu var herkesin aklında. büyük bir paralellik var. Bununla ilgili somut bir şey söylemek için yani her iki olaylara olaya baktığımızda gerçekten de ABD Başkanı Donald Trump yönetime gelirken bu Epstein dosyalarını açıklayacağını ve kamuoyundaki bu şaibeli durumun ortadan kalkması için e, konunun aydınlatılması için elindeki bütün imkanları kullanacağını duyurmuştu. Ancak ne olduysa ABD Başkanı Donald Trump yönetime geldikten sonra ve özellikle bu Gazze meselesindeki pazarlıklar, ateşkes anlaşması ile ilgili bastırması, Rüchkov'un durmadan bölgeye gidip gelmesi tam da bunların olduğu bir dönemde e, demokratların da başını çektiği, Kongredeki bazı üyeler. E, kamuoyuyla paylaşılmayan hepsinin dosyalarının kamuoya açılmasıyla ilgili bir kampanya başlattılar. ABD Başkanı Donald Trump tam da bu sırada e, bir şey yok, zaten açıklasak da bir şey anlamayacaklar, ortada abartılacak bir mesele de bulunmuyor gibi bir eski beyanatıyla çelişen, tavrıyla da çelişen bir e, duruma girdi. Bu şüpheleri, soru işaretlerini arttırdı. Derken baskı artınca ABD yönetimi de işte bugüne, kadar uzanan ve milyonlarca sayfayı bulan bu belgelerin açıklanma sürecinin önünü açtılar. Hala bütün belgeler açıklanmadı. Bazı videolar var. E, videolar özellikle bu masaj seanslarındaki istismar e, görüntülerinin olduğu söyleniyor. Bunlar paylaşılmadı. Ancak yargının önünde bu bilgiler ve bunlar inceleniyor. E, kamuoyuyla açıklanmasıyla da beis görülmeyen Başka videolar ve görüntüler önümüzdeki dönemlerde çıkar. Ancak esas soru ABD makamları acaba bunu bir basit cinsel istismar, basit diyorum da şu anlamda söylüyorum onu yanlış anlaşılmasın. Yani bu cinsel istismar şebekesini çökertme operasyonu olmamalı. Bu cinsel istismar yoluyla istihbarat şebekesinin ne çevirdiği bunun ortaya çıkartılması operasyonu olmalı. Dolayısıyla da ismi yanlış konursa bu operasyonun hiçbir yere varmaz. Tıpkı Epstein'in kız arkadaşının babası gibi, kendisi gibi bir ölümle in inkıtaya uğrayan bir araştırma ve soruşturma olmakla kalır ve tarihin tozlu raflarında çürür gider. Bunun da herhalde e, en büyük sonucu gazeteciler sayesinde olacak gibi görünüyor. Çünkü ne adliye, Amerikan adliyesi yargısı ne de başka yerde ciddi bir hareket yok. Sadece bahsi geçen Peter Mendelson daha önce İngiltere'nin Washington Büyükelçisi'ydi. Onunla ilgili ciddi suçlamalar var Ticaret bakanıyken iken Epstein'e bazı devlet sırları vermiş 2008 krizinde. O herhalde yargılanacak gibi görünüyor. Onun dışında da gazetecilerin dışında bu işi ...kazıyacak bir aktör görünmüyor değil mi? Yani gazetecilerin aslında kabiliyetlerinin ve yetkilerinin ötesinde bir dosya bu. Burada çok ciddi bir uzman çaba gerekiyor. Gazeteciler şüphesiz kamuoyunun bu konunun arkasında durması için... ...bu meselenin diri tutulması için, az önce ifade ettiğim gibi... ...tozlu raflarda çürümemesi için sürekli hatırlatma rolünü yerine getirebilir. Biz bunu yapıyoruz gazeteciler olarak detayları ile ilgili kendi bağlantısını kurabildiğimiz konuların peşine düşüp e, gölgede bırakılmaya çalışılan detayları ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Ancak dediğim gibi bu bir istihbari faaliyet, kriptolu faaliyetleri var, başka türlü bir takım faaliyetleri var. Bunlar gazetecilerin çalışma yeteneklerinin ve ehliyetlerinin ötesinde bir takım uzman çalışmaların yürütülmesini gerektiren hususlar. Dolayısıyla da bu Epstein dosyasında ABD makamlarının, özellikle ABD yönetiminin çok ciddi bir irade ortaya koyması gerekiyor. Gazeteciler sizin dediğiniz gibi baskı unsuru evet ama unutmayalım ki bu türden örgütleri kullanan e, bir takım istihbari kuruluşların da medya kuruluşları var. Onlar da kendi taraflarından medyayı kullanıyorlar. Dolayısıyla bu İki tarafı keskin bir bıçak e, ve dolayısıyla da e, bizim özellikle seyircilerin, okuyucuların, kamuoyunun, sıradan insanların bu tür işleri tiksinerek, iğrenerek e, okuyanların, biz sıradan insanların e, dünyasındaki algıyı şekillendirmek için birden fazla aktör, birden fazla yöntemi e, devreye sokuyorlar. Dolayısıyla da burada çok ciddi bir devlet iradesi gerekiyor. Trump yönetimine burada çok büyük bir görev düşüyor. ABD içerisinde denetleme mekanizmasının önemli bir parçası olduğu için muhalefete, Demokrat Parti'ye önemli bir görev düşüyor. Ve bunun uzantısı olarak tabii ki medya kuruluşları da bunun takipçisi olacaklar. Ama dediğim gibi konu çok çetrefilli. Teknik detayların içerisinde e, sıradan bir araştırmacının kaybolabileceği kadar büyük malzeme döktüler. Yani bu dökülenlerin bazıları da belki kasıtlı yapıldı. Ortalığı karıştırmak, insanların ömrü bunları okumaya, araştırmaya yetmesin diye amiyane tabiriyle söylüyorum. E, dolayısıyla da AI dahil, e, başka bu konuyla ilgili uzmanların kendi taktikleriyle bu işlere çok ciddi eğilmeleri gerekecek. Ve bu konuyla ilgili sır perdesi, eğer dediğim gibi cinsel istismar düzeyinde kalırsa bu kırmızı bayrak burada işlerin olması gerektiği şekilde ilerlemediğinin ve sorumluların elini kolunu sallayarak hala ortalıkta dolaştığının bir ifadesi olarak algılayabilir e, insanlar. Ne zaman ki bu örgüt tamam bunu kullanmıştır. Mali işleri, cinsel istismar şebekesi ve şu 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 ayaklarıyla aslında şu faaliyeti yürütüyordu şeklinde bir cümle duyarsak işte o zaman soruşturma doğru yoldadır diyebiliriz ve buradan bir sonuç elde edilebilir. Bugün Epstein'le ilgili bu tartışmada konu en çok nereye gidebilir? İşte Epstein gerçekten öldü mü diye gidip e, kadavrasının işte ce cesedinin mezardan çıkartılıp e, incelenmesi gündeme gelebilir. Dolayısıyla da e, bu da e, bir soru işaretini ortadan kaldırıyor la birlikte dediğim gibi bu organizasyonun artık bir istihbari faaliyet içerisinde olduğu herkesçe biliniyor ve sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin değil dünyanın pek çok etkili ülkesine derin bir şekilde nüfuz etmiş bir yapılanmadan bahsediyoruz e, ve bu yapılanmanın niyeti amacı ve çalışma sistematiğinin muhakkak ortaya çıkartılması lazım Bu ortaya çıkartılmadığı sürece, mevzu sadece bir cinsel istismar şebekesi ölçeğinde kaldığı sürece bu mesele sonuca kavuşturulmamış. Gerçek suçlular, gerçek sorumlular kanun karşısına ve kamuoyunun karşısına çıkartılmamış sayılacak. Washington'dan Can Hasasu'ya çok teşekkür ediyorum. Bizi hangi mecrada dinliyorsanız orada abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.